Merhaba arkadaşlar. ADG Matematik olarak sizlerle video paylaşmaya devam ediyorum. Bu videomuzda Bilgi Sarmalı Geometri Soru Bankası'nın ilk test olan Doğruda Açılar oryantasyon testini çözeceğiz. 10 soru, çok fazla bir şey yok ama bu bir başlangıç. Gerisini getireceğiz. Tabii ki çok yeni bir şey yaptığımızı iddia edemeyiz. Piyasada olmayan bir şey söylediğimizi, yaptığımızı söyleyemeyiz. Ama bir de bizden dinlemiş olun. Olmaz mı? Evet, buyurun. Beraber başlayalım. Şimdi burada <clears throat> 3 tane açı var. 42 verilmiş, 90 verilmiş ve diğer açı isteniyor. Bu üçünün toplamının 180 olduğunu da belirttikten sonra 42 artı 90 132 yapıyor zaten. Alfa ile toplandığında 180 verecek. Dolayısıyla alfa eşittir 180 eksi 32'den 132'den 48'dir arkadaşlar. İkinci sorumuz tümler iki açı demiş. Tümler demek toplamları 90 derece olan açılar demektir. İki açı dediğine göre A ve B olsun. Birinin ölçüsü A, diğerinin ölçüsü B olsun. Birinin ölçüsü diğerinin ölçüsünün 3 katından 10 fazladır. O zaman A, B'nin 3 katından 10 fazlasına eşittir. Denklemi bu şekilde kuracak olursak B açısı var, bir de A açısı var. 3B artı 10 olarak ifade ettiğim bunların toplamı 90'dır. Dolayısıyla 4B eşittir 10'u 90'dan çıkardığımda 80'dir. Küçük açıyı arkadaşlar 20 buluyoruz. Toplamları 90 dediğimiz için büyük açının ölçüsü 70 derece olarak karşımıza çıkar. Üçüncü açımız, üçüncü sorumuzda yine tümler açıdan bahsediyor. Bir açının tümlerinin ölçüsünün iki katı, yani bir açı, bu açımız alfa olmak üzere tümlerin ölçüsü demiş. Dolayısıyla 90 eksi alfa olacaktır. İki katı ile, evet. Aynı açının yani alfanın bütünleri doğal olarak da 180 eksi alfa olacaktır. Şimdi soruya geçelim. Tümlerinin ölçüsünün iki katı ile aynı açının bütünlerinin toplamı 270 derecedir arkadaşlar. Demiş. Denklemi bu şekilde kurduk. Bizden istenen alfanın kaç olduğu, kaç derece olduğu. Şimdi denklemimizi çözecek olursak 2 kere 90 180 eksi 2 alfa artı 180 daha geldi. Eksi alfa eşittir 270.
180'lerin toplamı 360. 2 alfa ile 3 alfanın toplamı eksi 3 alfa yaptı. 270. 360'tan neyi çıkarırsam 270 kalır. Tabii ki 90'ı çıkarırsam. Dolayısıyla 3 katı 90 olan açı da 30 derecedir. Cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Buraya da 30 olarak yazalım. Evet. Videolarımızla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Beğenilerinizi, yorumlarınızı ve mümkünse tabii ki abone olmanızı umuyoruz, bekliyoruz. Şimdi burada tabii yol kenarlarındaki ağaçları ne yazık ki kötü bir örnek olarak tırpanlayacağız arkadaşlar. Kendimize bir soru bölgesi açmak için. Evet, yaş kesen baş kesermiş. Bu yaptıklarımız kötü olarak algılanmasın. Evet. İnsan mecbur kalınca böyle ağaçta kesiyor ne yazık ki. Çok üzülüyorum. Şimdi neden bunu yaptım? Sorun bakalım neden yaptık arkadaşlar. Çünkü burada yıldız biçiminde bir açı oluşturmak amacıyla. Ersen, Ersen'in E'si, Karanfil K'sı ve Akın, Akın'ın A'sı. Bu caddelerle ilgili bilgiler veriliyormuş. Ne bilgiler veriliyor? Ersen ve Akın arasında, Ersen ve Akın arasındaki açının ölçüsü, yani burası arkadaşlar, Ersen ve Karanfil arasındaki açının 3/2 katıymış. Yani bu şu demektir. Ben bunu işte x kabul edersem, bunu y kabul edersem, x'i y'ye oranladığım zaman 3/2 çıkıyor. Dolayısıyla ben neden kendimi zora sokayım? X yerine 3 alfa yazayım. Y yerine 2 alfa yazayım. Dolayısıyla 3 alfa, 2 alfa, x ve y gibi <clears throat> iki bilinmeyen yerine sadece alfa gibi tek bilinmeyen üzerinden konuşlanacağız. Öte yandan Akın ve Karanfil arasındaki açının ölçüsü de 100 derece olarak verilmiş. Dolayısıyla kıymetli arkadaşlar, burada bir tam açı var. Yani 360 derece var. 2 alfa ile 3 alfanın toplamı 5 alfa artı 100 eşittir 360. 100 360'tan çıktı. 160. Alfa dediğim açı buradan 52 derece olarak bulunmuş oldu arkadaşlar. Peki bize alfa mı isteniyor? Alfa verilmedi ki alfa istensin. Alfa biz uydurduk. Alfa diye bir şey yok sorunun orijinalinde. Peki Yani bundan yaklaşık 45 saniye geriye giderseniz sorunun orijinalini görürsünüz. Orada alfa diye bir şey yok. Sorunun metni de zaten burada. Bizden istenen ne? Karanfil ve Ersen arasındaki açının ölçüsü. Yani bizden istenen arkadaşlar tam da burası. Biz burayı Y demiştik. Sonradan 2 alfa olarak düzeltmiştik. Alfayı da 52 bulduğumuza göre bunu 2 ile çarptığım zaman cevabımız 104 olarak çıkacaktır. Evet, artık yeni soru formatı deyince yeni nesil sorular artık böyle tezgahın altında, evyelerin altındaki tesisatlar üzerinden de soru hazırlanması imkan tanıyor. Burası tezgah, sıcak su tesisatı ve soğuk su tesisatı. Bunlar birbirine paralel arkadaşlar. Şimdi <clears throat> paralel doğrular arasında kalan açıların toplamları 180 diyerek başlıyoruz olaya. Neresi? Lütfen takip edin arkadaşlar. Bakın maviyle çizdiğim kısımda toplamlar 180 olacak. Yani burası 60 derecedir. Dolayısıyla sıcak su tesisatını devreden çıkartacak olursam artık bununla işimiz kalmadı. Şuna ulaşmış olduk. Burası 10 dereceyi de kattığım zaman 10 artı 60 yani 70 oldu arkadaşlar. Burası 70. Burayı da x olarak vermiş. Dolayısıyla toplamları 180 derece olacağından dolayı 70 ile x'in toplamı 180, yani x eşittir 110 diyoruz arkadaşlar. Evet. Yakışıklı bir soru daha çıktı karşımıza. Burada neyi gözeteceğiz? Burada arkadaşlar şunu gözeteceğiz. Mesela C'den bir paralel çizsem arkadaşlar. Bunlar sorun var mı? Yok. C'den bir paralel çizdim. Nereye? BA'ya. Aynı zamanda da EF'ye. Bu paralel bana şu kolaylığı sağlamış oldu. C, B birleştirecek olursam bu güzergahta şu açı arkadaşlar 50 derecedir. Çünkü toplamları paralel doğru arasında kalan açıların toplamları 180 demiştim. Dolayısıyla BA şu kısmı kaldırabilirim artık. Bu kısmı kalktığı zaman şeklimiz şuna dönüşmüş oluyor. Burası alfa artı 50'dir. Burası 100 derece ve burası da 140 derece. Bunların toplamı 360 derece arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda bununla ilgili biraz da olsa ayrıntıya girmeye çalışmıştım.
Özellikle hap dediğimiz tek soruluk birkaç dakikalık, 3 dakikalık videolarımızda bunları değinmeye çalışmıştım. Onlara bakmanızı salık veriyorum. Üçünün toplamı 360 ise alfa artı 50, 100, 140. Bu sayısal değerleri topladığım zaman 240, 290 yapacaktır arkadaşlar. Alfa ile 290'ın toplamının 360 olması alfanın 70 olması anlamına gelecektir sayın arkadaşlar. Devam ediyorum. Burada geldiğimiz sorumuz iki parça halinde vermeye çalıştım. Burada <clears throat> bütünler açı olarak bakarsak olaya sadece şu ortada kalan kısım isimlendirilmemiş. Şekil 1'de isimlendirilmeyen kısmı şekil 2'de bakın arkadaşlar D açı kolunu sağa doğru ya da saat yönünde alfa kadar döndürdüğümüzde isimlendirme yapılmış. Geri kalan kısmının 60 derece olduğunu vermiş. Dolayısıyla burası alfa, burası da 60 ise ilk şeklimizde boşluk kalan kısmı alfa artı 60 olarak ifade edebilirim. Öte yandan bunları AA, bunları da BB olarak ifade edecek olursam bütünler açı mantığına göre iki tane A var, iki tane B var, alfa var, 60 var, toplamları 180 yapacak. Yani iki tane A ile B'nin parantezlenmesi, alfayı da sol tarafta bırakmam durumunda bir denklem elde ettiğim. Bu denkleme bir denklem daha eklemem gerekir ki çünkü bütün olarak baktığımda burada bir bilinmeyen, burada ikinci bilinmeyen var gibi düşünüyorum. A ile B'nin ayrıştırılmasına bakmıyorum. Yani A kaçtır, B kaçtır değil, A artı B kaçtır diye bakıyorum. Şimdi ikinci denklemimizde arkadaşlar CAF demiş. Yani 130 derece olarak verilen açıyı görmeye çalışalım. C, A, F. Dolayısıyla alfa artı 60 var. A var, bir de B var arkadaşlar. Bunların toplamı da 130 derece. Evet, şimdi buraya yazalım. A artı B var, alfa var ve 130 derece. 130'dan 60 çıkarırsam 70 haliyle yazalım. Bu toplam 130'du. 60'ı 130'dan çıkardım. Şimdi bana A, alfa gerektiğine göre alttaki denklemi eksi 2 ile çarpar toplarsam A artı B'lerden kurtulmuş olurum. Alfa ile eksi 2 alfanın toplamı eksi alfadır. 120 ile eksi 140'ın toplamı eksi 20'dir. Dolayısıyla alfayı 20 olarak bulmuş olduk arkadaşlar. Evet. Şimdi buradan <clears throat> Bir paralel çizelim. Nereden çizelim paralel arkadaşlar? Mesela C'den çizebiliriz. C'den hem AB'yi hem de EF'yi paralel çizecek olursam şu parça X, bu parça Y olarak isimlendirilsin. Bu ne faydası sağlayacak bize? Üstteki şekilde arkadaşlar alfa artı 35 var, bir de X var. Yani burayı birinci bölge, bu davul gibi yeri de ikinci bölge olarak görürsek üst taraf hafif siklet, alt taraf ağır siklet. Hafif sikletteki denklemimiz alfa artı 35 artı x eşittir 180. 35'i sağ tarafa aldığımda alfa artı x'i 145 olarak buldum. Bu beklesin. Ağır siklete gelecek olursam y var, alfa artı 10 var ve alfa artı 55 var. Bu 3 açının toplamı arkadaşlar. 1, 2, 3 açının toplamı 360'tır. Yani y artı 2 tane alfa 10 ve 55'in toplamı 65, 360'tan çıkarırsam arkadaşlar 295 yapar. Bu da ikinci denklemdir. Dikkat ederseniz x ve y'nin toplamı alfa vereceği için ben birinci denklem ile ikinci denklemi toplayacak olursam sayın arkadaşlar x ve y toplam durumuna gelmiş olur. X ve y'nin toplamının da alfa olduğunu şurada belirtmeye çalışıyorum. İki denklemi taraf tarafa toplayacağım sayın arkadaşlar. Bu durumda bir tane alfa gelecek yukarıdaki denklemden. X ve y'nin toplamından bir alfa gelecek. Bir de alttaki denklemden 2 alfa gelecek. 145 ile 295'in toplamı da ne yapar? Sanırım 440 yapabilir mi? 5, 5 daha 10, 13 elde var. Evet, 4, 440 yapıyor arkadaşlar. Yani 2, 2 daha 4 alfanın 440 olması alfanın 110 derece olmasını gerektirir. Bize zaten alfanın kaç derece olduğunu sormuş. Dolayısıyla 9. soruya geçebiliriz. 9. sorumuzda yine paralel doğrular arasında kalan açılar üzerinden işlemler yapacağız. Burada şunu söyleyebiliriz. Ekstradan adlarını koyalım. Mesela BFD açısı ile 70 derece yöndeş olduğu için burası 70 derecedir. Aynı şekilde nokta açılar 70 derecede nokta açılardan biri diyelim. A, B, F açısı 70 derecede iç ters olduğu için 70'tir. Burası 70 olduğu için burası da 70'tir. Dolayısıyla yine şu kısmı kaldıracak olursam sayın arkadaşlar.
70'i de kaldırıyorum tabii doğal olarak. Bu durumda oluşan şekil, şurayı 110 diyerek tamamlarsam burası 140, burası alfa ve burası da 110. Bu üçünün toplamı 360'tır. Yani 140 artı alfa artı 110 eşittir 360. 140 ile 150'nin 110'un toplamı 250 yaptı. 250'yi 360'tan çıkartıyorum sayın arkadaşlar ve cevabı 110 olarak buluyorum. Cevabımız D şıkkı. Evet, videomuzun son sorusuna gelmiş olduk. Benzer <clears throat> yardımcı doğru çizdiğimiz başka bir soruyu burada da rehber edinirsek kendimize E'den ve D'den bu sefer iki tane yardımcı doğru çizeceğim. Bu durumda FG ile işte EH diyelim buraya. Buraya da DK diyelim. EH ve FG birbirine paralel. Dolayısıyla şurada oluşan açı 45 ile toplamda 180 dereceyi vereceği için 135 derecedir diyerek birazcık işlem atlıyorum. Paralel doğrular arasında kalan açıların 180 olduğunu işleme dökmeden söyleyerek işlem atlıyorum. Burası 135 ise burası tam açıdır arkadaşlar. 70 belli, 135 belli. Toplam 205 yaptı. 360'a ulaşması için buranın 155 olması lazım. Burası 155 ise DK ve EH'nin paralelliğinden dolayı buraya da 25 kalır. Sayın arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle küçük olarak çizeyim. Burası D, burası C, burası da B arkadaşlar. D açısı artık 125 derece olarak karşımıza çıktı. Ortadaki şekli kaldırdık, yani şurayı kaldırdık. Burası 100 derece ve burası da alfa. Bu üçünün toplamı 360 derecedir arkadaşlar. Yani 100 ile 125'in toplamı 225. Alfa ile 225'i topladığımda 360 yapması lazım. 225'i 360'tan çıkardığım takdirde de alfayı 135 olarak buluruz sayın arkadaşlar. Evet. Bu videoyla Bilgi Sarmalı Geometri Soru Bankası'na başlangıç yapmış olduk arkadaşlar. Ara ara bu videolarımızı eklemeye çalışacağım kanalımıza. Videomuzu beğenmeyi, videomuzla ilgili yorum yapmayı sizden bekliyoruz. Abone olmanızı, değilseniz abone olmanızı tabii ki bekliyoruz arkadaşlar. Bu ufak desteklerinizi bizden esirgemeyin lütfen. Sağlıcakla kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.